Balıkesir e, ili, e, Sayın Turhan Çömez'in de milletvekili olduğu Balıkesir ili yapılan anketlerde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı tarafından alınabilir görünüyor iken ittifak nedeniyle e, İYİ Parti'ye verilmiştir ve Balıkesir kaybedilmiştir. Esasında hani hep o kazanılan on bir büyük şehri konuşuyoruz ama kaybedilen şehirler de ittifakların sonucudur. E, bunları da belki tartışmak gerekir. Ben bu anlamda hala ilk söylediğimi tekrar etmek istiyorum.
Yani ittifak her zaman kazandıran bir şey değildir.
Genel,
Bazen kaybettiren bir şeydir de. Öyle mi?
e, hayır, şöyle e, şimdi on bir büyük şehir alındığı için İYİ Parti diyor ki bizim sayemizde diyor. Ama burada karşılıklı bir e, fedakarlık süreci oluşmuştur. Ee, örneğin e, Balıkesir e, C H P adayı olduğunda kazanılabiliyorken İYİ Parti orada iddiada bulunmuştur. Biz alalım, biz burayı al- alırız diye alamamıştır. Bu da bir ortak kaybı getirmiştir.
Bakın Gaye Hanım, ben Balıkesirliyim. O süreci gayet iyi biliyorum.
Bu, bu sadece bu sadece İYİ Parti'nin
Bu konuda bu konuda söyleyecek çok sözüm var ama haksız bir ithamda bulunuyorsunuz. Çünkü söyledikleriniz doğru değil Balıkesir özelinde.
yo yo ithamda bulunmuyorum. Şunu söyle.
Ben şimdi kalkar dersem ki C H P teşkilatları çalışmadı dersem bu sefer polemik büyür.
Yo yo şunu söylemeye çalışıyorum.
Dolayısıyla Balıkesir için az önce dediniz ki ben Eskişehir siyasetçisiyim, iyi bilirim. Ben de Balıkesir'i iyi bilirim. Söyledikleriniz doğru değil. Söyledikleriniz yanlış.
Ama siz uzun zaman, siz e, o seçim zamanı Balıkesir'de değildiniz sanıyorum.
Bak, bakın ben, ben siyasetten hiç kopmadım. Uzun zamandır burada yoktu falan diye beni suçlamayın. Ben siyaseti adım adım takip ettim.
Yo yo suçlamıyorum.
Ben sahadayım gece gündüz, her şeyi de biliyorum.
Suçlamıyorum. Var olan duruma işaret ediyorum. Hayır, rica ederim. Niye suçlayayım? Var olan duruma işaret ediyorum. Şimdi ittifaklar, ittifaklar birlikte kazanmak üzere.
Ona bakarsanız Kemal Bey de seçimlerden önce yüzde altmış kazanıyordu sizin anketlerinize göre.
En son haber.